Şimdi arkadaşlar İstanbul'dan gelen arkadaşımızın aracına ilk marşını basacağız. Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Alper Usta bas. Yağ lambasına bak. He? Söndü mü? Söndü mü yağ lambası? He? Tamam. 8 al gel, rolantasını ayarlayalım. Şunu Mustafa tut bir. Rolantayı ayarlayalım. Böyle çek. Beni de çek lan. Evet. Arkadaşlar ilk marşımız başarılı. Bundan sonra artık krom borularımız artı görsel işlemlerimiz, şöyle fazlalık varsa etrafta onları atacağız.